Böyle az olan var var.
İnenler var. Arkamızda.
Atla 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 atla.
Lan. Lan lan alamadım silah. Alamadım silah. Aşağı atlıyorum. Atladım.
Tamam, oradakilerin hepsini öldürdük zaten.
Tamam.
Ortada var mıydı adam?
Görmedim.
Ben de bilmiyorum.
Aha bir bot. Güm.
Ya al bakalım Ali abi, o kadar koştun.
<laughs> Çakal, ben koşmasam sen koşacaktın.
<laughs> Ben de senin koştuğunu görünce durdum zaten.
<laughs>
Bizon var burada.
Geliyorum. Silahım yok.
Sağ dolu. Sağ taraf.
Eyvallah.
Orta mı?
Yok. Şu işaretlediğim yer sadece. En son gördüm orada birini. İstiyorsanız ortaya geçelim mi?
Olur.
Ortaya geçelim mi?
Olur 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 olur.
O dediğin yerde adam var ya İsa.
İşte. Or- ortaya geçelim şu an. Ben geçiyorum bu arada ortaya.
Tamam geç.
Tamam. O adama bir tane vurdum ama ölmedi.
Teller şu aralar dolu bak.
Evet. Ananı avradını, o ne? O adama vuramadım ya hiç.
Dört var burada.
Ne var?
Mermilerini alayım dur.
M dört.
Tamam al.
Ya senin gibi bot var ya. Bir de altmış iki atabilecek var mı?
Yok ki.
Bende fazla yok. Kendinde elli tane var zaten. Ayak sesi var.
Geziniyorlar böyle.
Bizim yanımızdaki evde muhtemelen ya.
Aynen.
Lan nerede görünmüyor.
Ananı avradını kaçırayım.
Lan nereden sıkıyor?
Ben sıktım yanlışlıkla.
Mükemmel.
Böyle bir bomba atayım mı?
Basalım mı evi?
Şu arka taraf.
Gel bas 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 bas.
Durun la durun la durun la. Beni, beni almadınız, bekleyin.
Basıyorum basıyorum. Bayağı hasar verdim. Bir daha geliyor, bir daha var, bir daha var. Orada bekliyor.
Aa, eğim yukarı çekti.
Helal.
Eğim yukarı çekti.
Ev.
Çok güzel.
Ya ben de olmasam var ya.
Yok lan, yanlışlıkla sol elimle bir yere dokundum.
Şakala bak.
<laughs>
Eğim havaya kaydı, adam öyle vurdu beni.
İsa içeri gir, içeri gir.
İçerideyim zaten.
Ya ee,
Ha, pardon ben görmemişim. <laughs>
Biraz oyunu takip et ya.
Bekle.
bu nedir ya? Bütün adamları ben vuruyorum. Nasıl takım bu ya?
İşaret fişeği buldum.
Heh, anca loot lan.
Kesinlikle ben buldum. Hiç lootlamadım yani. <laughs> M dört var.
<laughs>
Bunları da geçtim de mermi yok ki. A K'yi geri aldım. Var azıcık bir loot bırakaydın Ali abi ya.
Hiçbir şey almadım oğlum.
Vallahi hiçbir şey bırakmamış.
Hiçbir şey almadım.
Bari altmış yedi altmış iki sal ya. altmış üç tane var.
Oğlum bende o kadar yok.
Ya nasıl bir yalan?
Bak toplam şu anda seksen üç tane var.
Allah.
Her şey dahil.
Fabrikalar dolu. Şunun tepesine çıktı. Hain domdom. Baydırmanlı var.
Oo sıkıyorlar.
Ben açık bir yedi altmış iki ver ya.
Burada var diyor, şu değilmiş. Evet.
Nereden sıkıyor oğlum?
Valla bir yerden.
O dedim ya, o telsizin tepesinde.
İsa gel. Birazcık vereyim. Şeyi keskin nişancı aldım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bak ki.
Gördüm.
Çok güzel sıkıyor bence bastım.
Ya vurdum ben de ama.
Vurdum da ölmüyor ki gavurlar. Burada A T M var mı diyeceğim de on beş tane varmış bende.
A T M mi? Paramı çekeceksin oğlum.
Yok lan şu şey var ya, jeton şey attığımız.
Adamların orada var.
Oh.
Vurdunuz mu lan?
Allah Allah, yaklaş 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 yaklaş.
Kafanı paltayla yararı.
Bayıldı mı öldü mü?
Bayıldı. İki kişiler.
Gördüm onu. Tepede bak geziniyor hıyar.
Şuraya geçiyorum ben, şuraya gel.
Aynen aynen oraya.
Kafanı paltayla yararı. Bekleyin, bekleyin. Aa.
Dal.
Düştü bir de. Çok açıktayım, çok açıktayım. Hayır, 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 hayır.
Hop yandı.
Temiz. Ama bak kilimi de çaldı bak. Çıldıracağım.
Bas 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 bas.
Uçuyorum direkt ha.
Uç.
Yok.
Ama boş gibi.
Oyun kastı. Gelin olabilir bu araya. Evet evet, araba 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 araba.
Nerede lan? Evet gördüm.
yirmi dördü var.
Hop kafasını alırım kafasını.
Oy, gördü beni.
Şunu mu baydın?
Evin içinde evet.
Sağa doğru kaçan var. Bakın arabanın orada.
Hop bir tane yedi.
Ha, şeye girdi. Lan bana sıkıyor bunlar.
Hangaraya girdi.
Safe geçin, safe kalın.
Ali sen çok açıktasın da ondan.
Kaçıyorum kaçıyorum hop. Ha. O tümseyin oradan bakıyordum da.
Evi kurtarmaya gitti.
Bir tane yedi. Bir tane body yedi benden.
Vuramadım onu. Evi kurtarmaya gitti.
Hangarda var bir tane, dikkat.
Yani vurdum bir tane.
Oyun kasıyor herhalde. Hop bayıldı.
Hı hı.
Artık rushlasak mı?
Bak şu sağ hangardakine bakın. Sağ hangardaki şu
Bence
Oradaki çıkmadı.
ağaca doğru geçiyor bak.
oradaki eve direkt rushlayalım.
Ağaca doğru geçiyor o.
Aha adam açıkta.
Bir tane iki tane body vurdum. Aldım.
Bir tane de ben vurdum hele.
Açıkta bir tane lavuk gidiyordu, bayıldım.
Dur dur arkadaşlarını bitirmeyin de kaldıramaz. Şu evdeler. Ha, onlara baskın attılar.
Güzel.
Başka bir grup daha mı geldi?
Aynen büyük ihtimalle. Çünkü sıkıyorlar. Çatışıyorlar.
Şuradan ayağını bir alırsam. Hop kilini al al kilini kilini al. Bas.
Aa, hasar yemedi.
Kili gitti.
Yaklaşalım biz de hangara falan.
Yok gerek yok bence. Arkamızdan geliyor.
Adamlar kırmızıdalar değil mi?
Arkamızdan ses var.
Aa, arkada var.
Evin içine girin Rezu. Oo bizim arkamızda bayağı çatışma var.
Bu arkamızdakiler nerede? Şu ilk çatıştıklarımız.
Sislemişler bak.
O- Onlar kaçtı herhalde ya.
Bana sıkıyor.
Arkamızdakiler.
Ananı avradını.
Arka taraf gösteriyor. Şu evin o oradaydı.
Oy bana ilk çatıştığımız gruptan biri sıktı.
Düşürdüm.
Hele senin yanına geleceğim derken mermi.
Burada düşürdüm. Onun arkadaşı nerede?
E, İşte karşıda adam var. Karşıda adam var. Şu şeye gidiyor. Kamyona gidiyor. üç yüzde. Bak kamyona vardı. Kamyonun oradan gidiyor bak. Gördün kasasına bak. Kamyonun kasasına eğildi.
Nerede ya?
Şunda.
üç yüzdeki patlak kamyon var. Aynen onun arkasında. Kasasında. Yani kasasına binmedi. Kasasının arkasında.
Gördüm bir kımıldadı bir.
Böyle bir oynuyorum. Biraz sağlı açıldım ben sizden. O ölmüş kamyon dediğiniz.
Hayır hala yaşıyor.
Ha ölmemiş, tamam.
Öldürdüm. Baydım yani daha doğrusu.
Buggy.
Nerede? Ha gördüm.
Oo Ali abi.
Adamlar aşağıda.
Ali abi düştüm.
Kim vurdu lan seni?
Arkaladı arkaladı bizi arkaladı.
Kim var mı? Kitim var mı?
Kim dur. Bakacağım. Kim yok.
Bizi arkaladı ya.
Bandaj ver istiyorsan.
Arkanızdan geliyor.
Yok tamam, bandajım var.
Arkanızdan geliyor aynen, benim öldüğüm taraftan geliyor.
Tamam dur bekle şu an.
Çok yakın adam.
Bandaj dönüyorum.
Gördün Ali abi.
Gördüm de. Lan bir tane tuttu ya.
İsa alırsın sen onu.
Şey yapsa kendini bir daha gösterse.
Oo. Adamlarda A W P var.
Bir şey gitmiş ya. Buradan sağ çıkmamız çok zor olacak.
Örümcek hale çıkarsınız aslında.
Varız da. Alanı biz oynaması lazım.
Alan sizde. Alan alan. Son yeriniz
İnsan sağda adamlar vardı, o kadar çıkma.
çok sıkıntı yani. O evleri bitirmeniz lazım.
Bu evdekiler nasıl bitmedi ben onu anlamadım yani.
Oraya adamlar girdi, çatıştılar, bir şey yaptılar.
O ya da direkt aşağı kata insenize.
Orası daha sıkıntı oğlum. Basarlar masarlar.
Vurdum bir tane atlayana.
Ben bir tutturamadım ona. Şey var, ikinci kattan bakıyor.
Oh.
Hohoho.
Ali abi elleş bana.
Dur çekil oğlum. Şöyle geçeyim. İkinci kattaki vurdu değil mi?
Büyük ihtimalle o arada çok ince gösteriyor değil mi? Arada.
Aynen, çok küçük gösteriyor. Merdivenin orada gözüküyor kafasıyla birlikte. Sen çeki bakayım. Abine bırak bu iş.
<laughs> Adamı
<laughs>
Bak ne vurdu.
göremedim ki. Ha, Spider-Man'de gelmeye çalışıyorlar.
Ha geliyor.
Adamı gördüm.
Gördüm.
Dur.
Ala solumda da var uzakta.
Oğlum
Oha.
öldü. Lan birinci şahsa nasıl geçeceğim?
Oğlum
Dur. Ha tamam.
ne oldu bir anda?
Bir anda çok panik yaptım.
<laughs>
Adam öldü ama sağdaki.
Alan size değil.
Adamlar geldi. Can yok.
Aa görüyorum İsa.
Sis hele abi elindeki sis.
Aa sis miymiş lan bu?
F'ye bas iptal et.
Ah neyse. Geçmiş olsun, o gitti.
Şu an yerinizi acayip belli ettiniz. Devam ki.
Oğlum biliyorlardı zaten yerimizi ya.
Ali atlayalım mı? Girelim bir anda.
Bence de atla.
Vurursak vururuz, ölürsek ölürüz.
Dalma. Dal.
Lan silah tekli modda kalmış ya. Alt tarafı de maşallah.
Sen ne yapıyorsun değişik?
<laughs>
Maşallah maşallah varmış şu an.
Değişiğe bak.
Olsun ama güzel maçtı. Artı otuz bir puanımızı da aldık. on altı kill.
Değişiklere bak.
iki bin yani iki bin üç bin hasar falan.
Benim hasarım kaçmış lan? Ha hasara bakmadım.